Evet, bu kırmızı araba kendi kendine hareket edecek. Bak, dikkat edin. Şimdi bak, yavaş yavaş. 24-27 olması lazım ki gelsin. Evet arkadaşlar, işte bu kırmızı arabadan da krem araba karşıdaki beyaz güvercine çarpıyor. Kendi kendine, hiç kimse yok içinde ha, inanın. Çok tatlı. Şimdi hareket edecek. Ay, bekleye bekleye şey oldum ha. Tam saatini bilmediğim için kaç dakika şey olduğunu bilmediğim için şöyle. Öğrenmedin mi? Bak, bu dikkat için kaçırırım diye de bırakmak istemiyorum. Yanında hoplayacaksın, böyle koşacaksın. Şu an aman kısıtlı tam yapamıyorum ama. Sesiniz cıvır cıvır çıkarana göre. Ya siz hanımefendi tabii şu anda. Oğlum hadi git araba. Hadi tane beklersin. Ha, bak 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 bak. Ha, gitti. Ama anam, aynen, aynen güvercinim de korkmuş gibi. Korkma korkma, yavaş vurdum. Güzel güvercinim benim. Da harekete bak, araba kendi kendine hareket eder. Önünde bir şey olsa gidecek ha. Hafif bir araba olsaydı götürürdü. Belki de sürüklerdi. Ha. Evet, Şükrü abi arabanın altına kaşık koydu. <laughs> Şimdi ben geleceğim. Canım arabam, ne oldu sana diye. Kapılar da açılmış, adam arabayı durdursun, araba gider. Hazır huldur gider. Aha geldim. Aha geldim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, orada böcekler. He? Ya aslında pek de bu gibi. Orada böcekler var.
Hasret bir de bunda varsam Harcası da bu geldi. Evet. Hemen ilk önce kendi arabama bakarım. Ne kötüyüm hoppa. Canım arabam güvercinime bir şey oldu diye korktum. Ha, Zekiye indi. Onların kameranın olması da güzelmiş ha. Geri ittirdiler, evet. Bak hemen eğilmiş kendi arabama bakarım. Ulan ben var ya be. <laughs> Ne yapayım? Severim arabamı arkadaş. Burnu kırılsın istemem. İşte yine bak. Açılar arkadaşlar. Kutup akünün şeylerini söktüler de araba durmuyorsa. Aynı harekette tık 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 gitti geldi gitti geldi. Neyse sonradan sanayi açıklayayım, sonradan sanayiden araba geldi. Şey usta geldi baktı gitti hallettiler, inşallah bir şey çıkmayacak. Hadi bakalım. Yeter bu kadar video. Görüşürüz.